Merhaba arkadaşlar, PES Sevenler Birliği kanalına hoş geldiniz. eFootball 2023'te gündemdeki konularla karşınızdayım arkadaşlar. Geçtiğimiz perşembe günü güncelleme vardı. Güncellemeyi geride bıraktık. Yeni bir sezon da başladı. Oyun içerisinde 4. sezona başladık. Fakat bu sezon kısa süreli. Bir ay süreli geldi. Bundan önceki sezon 3 aydı. Bitmek bilmemişti. Fakat bu sezon 11 Mayıs tarihinde bitecek. Yeni sezon geldiğinde yeni etkinlikler, yeni kampanyalar bizlerle olacak. Perşembe günkü güncelleme ile birlikte hem konsolda hem de mobilde bazı değişiklikler oldu. Oyuna eklenenler var. Geçtiğimiz videolarda detaylı değindiğimiz için burayı ben hızlıca geçeyim arkadaşlar. Fakat önemli bir Konami'nin duyurusu var. Oyuncuların derecelerinde değişiklik oldu bu son güncelleme ile birlikte. Maksimum güçleri artık 100'ü geçebiliyor. 101-102 seviyeli futbolcuları oyun içerisinde görebiliyoruz. Eskiden PES'te olduğu gibi 100'ün üzerine de artık futbolcular çıkabilecek. Konami bununla alakalı önemli bir duyuruda bulundu arkadaşlar. Bu metnin son paragrafına baktığımızda Konami şunu diyor. Maksimum genel derece sınırı daha önce 100 olduğu için kullanıcıların takım oyu tarzı seviyesi, desteklerine ve etkilerine göre oyuncu ilerlemesi gerçekleştireceklerini anlıyoruz. Bu nedenle gelecek bir güncellemede istenen oyuncuların oyuncu ilerlemesini sıfırlamanıza, oyuncu ilerlemelerini sıfırlayabilmemize imkan sağlayan bir özellik ekleyeceklermiş. Örneğin oyuncuları geliştirdik biz, bunları sıfırlamak istiyoruz. Belki yanlışlık yaptık, belki değişiklik yapmak istiyoruz. Onları geri alamıyorduk. Konami onunla alakalı sıfırlamanın yakın bir zamanda geleceğini söyledi. Sıfırlama için normalde GP gerekmesine rağmen bu özelliği sınırlı bir süre boyunca ücretsiz olarak kullandıracaklarmış arkadaşlar. Çünkü oyuncu seviyelerinde bir değişiklik yaptılar. Bundan dolayı da bir mağduriyet oluştuğunu söylüyorlar. Ve ücretsiz bir şekilde bu özellik geldiğinde oyuncularımızın ilerleme puanlarını sıfırlayabileceğiz. Oyuncu ilerlemesi sıfırlama hakkında daha fazla bilgi için lütfen gelecek güncelleme duyurularını takip edin diyor Konami. İnşallah bu özelliğin gelmesi çok uzun zaman almaz. Yaz aylarına falan kalmasın. Mayıs'ta, hadi en geç Haziran'da gelsin. Haziran'ın ötesine geçmemesi lazım. Yaz güncellemesine kalmasın. Perşembe günkü güncellemeden sonra oyuna eklenen yeniliklerden bir tanesi beceri antrenmanı, diğeri ise uzmanlık aktarımı. Ben elimde bulunan Steven Gerrard'a bir beceri antrenörü uyguladım. Ve bazı önemli yerlere de değinmek istiyorum arkadaşlar. Örneğin oyuncuyu seçtik. Beceri antrenmanı dediğimizde eğer elimizde beceri antrenmanı öğesi varsa sağ üstte de ne kadar olduğu yazmakta, kaç tane oldu. Bende 2 tane vardı. Yeni oyuncu becerisi dedim. Steven Gerrard'a bir beceri çıkardık. O da gele gele hiç kullanmayacağım beceri geldi ne yazık ki. Uzun taç. Bir oyuncuya 5 tane beceri ekleyebiliyoruz. Rastgele gelmekte.
İşte kullanmayacağım becerilerden bir tanesi. Bir de önemli yeniliklerden birisi de uzmanlık aktarımı. Fakat burada çok ama çok dikkatli olmamız lazım arkadaşlar. Bir futbolcunun ilerleme puanlarını ve ona eğer bir beceri kazandırılmışsa becerileri başka bir oyuncuya aktarılabilmekte. Fakat burada şöyle bir durum var. Bir oyuncunun ilerleme puanlarını başka bir oyuncuya eklediğimizde o eski oyuncumuz silinmekte. Örneğin Ronaldo'yu Messi'ye bastık. Ronaldo siliniyor oyunda. Buna dikkat etmemiz lazım. Bundan dolayı belki oyuncusunu silen arkadaşlarımız olabilir ya da hiç yapmamış arkadaşlarımız varsa lütfen buna dikkat etsinler. Bir oyuncunun ilerleme puanlarını başka bir oyuncuya aktardığımızda oyuncu gücünü verirken oyundan da silinmekte. Mesela bir oyuncuyu seçtik. Uzmanlık aktarımı dedik. Onun oynadığı pozisyona göre oyuncular listeleniyor. Ona uygun bir futbolcular. Mesela bu listeden birisini seçtiğimde onun deneyim puanlarını aktarabiliyorum. Eğer becerisi varsa o beceriyi de futbolcumuza aktarabiliyoruz. Ben Steven Gerrard'a az önce örnekte gösterdiğim gibi bir tane beceri ekledim. Mesela Robson'a bakın arkadaşlar, 170.000 gp, 113.000 antrenör puanı var. Fakat ben burada Robson'ı seçersem 170.000 GP'mi veriyorum ama Robson da silinmiş oluyor. Buna dikkat etmek lazım. Önemli futbolcularımızı yanlışlıkla silmeyelim. Becerisi olan futbolcuları aktarmak istediğimizde de çok fazla GP istiyor. 250.000 GP beceri için neredeyse istemekte. Toplamda Gerrard için 402.000 GP istemekte. Çünkü burada GP arttıran becerisi. Becerileri aktarmak yaklaşık olarak 250.000 GP tutuyor. Buradan kullanmadığımız futbolcuları tercih edebiliriz. Son güncelleme ile birlikte de bazı 5 yıldızlı futbolcular, normal kartlar değil de diğerlerini sildiğimizde 10 günlük sözleşme yenileme bileti de veriliyor. Ona göre oyuncu tercih etmemiz lazım ve buradan seçtiğimiz futbolcu da elimizden silindiğinin tekrar altını çizeyim. Hatta bununla alakalı Reddit'te bir kullanıcı yanlışlıkla Messi'sini silmiş. Yabancı birinin yazısıydı. Ben Türkçe'ye çevirdim arkadaşlar. Diyor ki benim destansı Arjantin Messi'mi yanlışlıkla 51 dereceli bir oyuncuya aktardım. Şu oyuncuya yanlışlıkla Messi'yi aktarmış. Ve o Messi de şu Messi arkadaşlar. Geçmişte paket olarak satılan Messi artık silindi. Geri gelmiyor. Eğer önemli futbolcularımız varsa kilitleyebiliriz. Yanlışlıkla silmemek için. Uzmanlık aktarımı çıktı. Güzel bir şey ama buna dikkat etmemiz lazım. PES zamanında da bir futbolcuyu antrenöre çevirebiliyorduk. Çevirdiğimiz an siliniyordu. Ben de ondan dolayı mesela Maradona'yı silmiştim. İkon Maradona'yı yanlışlıkla bir antrenör yaptım. Yapış o yapış. Bir daha da geri alamadım. Bir daha da ikon Maradona'da çıkaramamıştım. Hala aklıma geliyor. PES'te ne zaman onu rakipte görsem hep o sildiğim an yaptığım hata aklıma gözümün önüne gelirdi.
Bir de arkadaşlar mobile maç içerisinde hücum ve defans düzeyini ayarlayabilme özelliği eklendi. Bunu takım yönetiminden de ayarlayabiliyoruz. Bazı arkadaşların sorularını görmüştüm. Mesela takım oyun planındayız. Burada takımımızın logosuna tıkladık. Otomatik maç desteğine tıkladığımızda şöyle bir özellik buraya da gelmiş. Hücum defans düzeyi. Eğer bunu seçersek aynı offside tuzağı gibi oyuna bırakıyoruz. Oyun bizim yerimize maçın gidişatına göre, skoruna göre defans hücum düzeyini ayarlayabiliyor. Fakat ben böyle yapmıyorum arkadaşlar. Kendim elimle yapmaya çalışıyorum. Bazen kendim savunmaya çekiyorum. Bazen skora göre riski almam gerekiyorsa hücuma alıyorum. Geçen birisinde gördüm mesela korner atışı kullanacağı zaman iki tane hücuma çekti. O korneri kullanacak kişiyi de değiştirdiğinde bir baktım herkes şeye gelmiş. Benim ceza sahasına. Sonra bir başka maçta rakip korner kullanacaktı. Ben skor anlamında öndeydim. Rahat bir skor vardı galiba. Ben de rakip korner kullanacağı sırada iki tane hücuma kaydırdım. Benim şimdi iki stoper falan da hücuma doğru gitti. Bir baktım ileride 3 kişi var. Rakip korner kullanıyor. Topu uzaklaştırdığımda ileride 3 kişiydim. Çok kalabalık kontra atağa çıkmıştım. Riskleri de var ama eğlenceli anları da var. Özellikle de taktik anlamında da çok önemli işlevsel bir özellik geldi oyuna. Perşembe günü 4. sezonun başlamasıyla birlikte mini bir kampanya başladı. Bu kampanya hala devam ediyor arkadaşlar. 14 gün açıklandı. Oyuna her gün girdiğimizde beceri antrenörü vermekte ve hedeflerden de 180.000 gp, 60.000 DP, 3 tane de beceri antrenörü kazanabiliyoruz. Bu bir ay içerisinde Konami gelecekleri de bir görselle paylaştı. eFootball Championship Pro Big Time futbolcuları da gelecek. eFootball Championship Pro dedikleri de oyun içerisinde bizim Round 1, Round 2 oynadığımız etkinlikler. Bunları bir profesyoneller oynamakta. Bir de bizler oyun içerisinde oynuyoruz. Orada yer alan takımların futbolcularının Big Time kartları da gelecekmiş. Derbi paketleri de yine önümüzdeki haftalarda bizleri bekliyor. Perşembe günü bir tane de futbolcu hediyesi vardı. 94 seviyeli kadromuzda 97'ye çıkıyor Gabriel Barbosa. Almadıysanız oyuna girip alabilirsiniz. Veyahut da bir ay içerisinde bunun da 25 gün süresi var arkadaşlar. Hesap oluşturursanız yedek bir hesap ona da verilecektir bu hediye. Her güncellemede olduğu gibi bu güncellemede de oyuna yeni isimler eklendi, efsaneler eklendi. Şu an aktif olarak futbola devam eden bazı futbolcuların Big Time kartları çıktı. Eski futbolcuların Big Time'ları, yeni eklenen isimler de var. Bunlar son güncellemede oyuna eklenen Big Time kartlar. Burada Marcus Rashford'un kartı da PES zamanında bu oyunu oynayanların aklına gelecektir ki ikon kartını hatırlatmakta. Rashford'un bu kartı 28 Şubat 2016 tarihli anına ait olacak. PES zamanında eFootball'dan önce bu oyunu oynayan arkadaşlarımız bilirler ki Rashford'un o tarihli bir ikon kartı oyunda vardı ki fırtına estiriyordu.
PES zamanında ikonun 28 Şubat 2016 tarihli kartı vardı. Hem de o kartı 102 seviyeye çıkıyordu. Bakalım bu sefer Big Time kartı kaç seviyeye çıkacak? Oyunun en iyi forvetlerinden birisiydi. Bu sefer de o kadar maksimum seviye çıkarır mı Konami? Belki o kadar yapmayabilirler ama yine yüksek seviyeli bir kartı olacaktır Rashford'ın. Bugün biteceklere baktığımızda iki tane etkinlik bitiyor. Bir tanesinden 50 futbol parası, diğerinden de 60.000 GP kazanıyoruz. Yarın yine buna benzer etkinlikler gelecek. Atletico Madrid takımının oyuncuları gelmişti pazartesi günü. Bugün son günü. Perşembe giren oyuncu paketleri var. Buralardan top açılımı yapmamış ya da yapmayı düşünen arkadaşlarımız varsa şöyle hızlı bir şekilde maksimum seviyelerini paylaşmak istiyorum. Güncellemeden dolayı bir tane ücretsiz top açma hakkı hediyesi var. Eğer güncellemeyi yapmadıysanız yarın sabah 5'e kadar süresi devam ediyor. Bu bir tane ücretsiz top açma hakkının. Burada 3 tane Showtime futbolcu var ve kadromuzdaki seviyeler. Vinicius Junior 101'e kadar çıkmakta. Mahrez 99, Mitoma da 96 seviyeye çıkıyor. Player of the Week futbolcuları çok yüksek seviyeli isimler de var. Kadromuzdaki maksimum seviyelerine baktığımızda Lionel Messi 99, Kevin De Bruyne 99, stoper futbolcusu De Ligt 98. En yüksek seviyeli isimler. Adaylı sözleşmelere eklenen isimlerin de kadromuzdaki maksimum seviyeleri ise Marquinhos 99. Ben almayı düşünüyorum. Çok güzel bir stoper futbolcusu. Birkaç farklı yerde de oynatabiliyoruz. Oyunun iyi isimlerinden bir tanesi. Fabinho 98, Chiesa 97, Jonathan David 96, Galatasaray'dan Zaniolo 95 ve diğer futbolcular 93'e doğru düşmekte seviyeleri. Buradan oyuncu aldınız mı ya da almayı düşünüyor musunuz arkadaşlar? Yorumlarınızı bizlerle paylaşabilirsiniz. Ben Marquinhos'u alacağım. Kesinlikle Marquinhos'u kadroma katmak istiyorum. Şu an oyun içerisindeki paketlerden bir tanesinin bir hafta süresi kaldı. eFootball Championship Vol 2'nin son 7 günü kaldı arkadaşlar. Yarın değil de haftaya pazartesi Vol 3 paketi gelecek. Yine aynı takımlardan ikişer tane futbolcu. Ferran Torres 95 seviyeli, De Jong 95, Bayern Münih stoperi Upamecano 94, Inter'in stoperi Bastoni 94, Lukaku 93. Görüntü biraz bulanıktı. Konami Twitter adresinden çözünürlüğü düşük bir şekilde paylaştı. Ben ilerleyen günlerde daha net bir görüntülerle sizlerle paylaşmaya çalışırım arkadaşlar. Son güncellemeden sonra bazı oyuncuların seviyeleri 100'ü aştı. Örnek olarak bazıları bunlar. Mbappe'nin Big Time kartı 102, 101 olan birçok futbolcu var. Bazıları bunlar. Belki elinizdeki futbolcular içerisinde de 101'i görenler vardır. Yarın Liverpool takımının oyuncuları gelecek. Özellikle de savunma futbolcusu arıyorsak yarın Liverpool paketinde birçok savunma futbolcusu var. Sol bek Robertson geliyor. Sağ bek Alexander Arnold. Sol açık Luis Diaz. Santrafor Nunez.
Göbek futbolcusu Henderson, göbek futbolcusu Thiago, stoper Van Dijk ve kaleci Alisson. Bir kaleci, bir stoper, iki tane de bek futbolcusu var. Özellikle de ben sağ bek, sol bek, stoper. Bu üçünü çok istiyorum. Üçü de bende yok böyle renkli kartı. Yarınki top açılımında 3 tane savunmacıyı çıkarabileceğiz mi? Sizler top açılım yapmayı düşünüyorsanız kimler için yaparsınız? Yorum yazarak bizlerle paylaşabilirsiniz. Ayrıca yarın gelecek etkinliklerimiz var. Yarın Japon Ligi etkinlikleri gelecek. Bir tanesinden 60.000 GP, diğerinden de 50 futbol parası vermeleri gerekiyor. Haftalardır öyle yapıyorlar. Yine bu devam edecektir. Perşembe de Worldwide Clubs etkinliği gelecek. Yine aynı şekilde birinden 60.000 GP, birinden 50 futbol parası, bir tanesinden de Player of the Week top açma hakkı vereceklerdir. Perşembe günü bazı takımların dizilişi değişti ama sıra dışı öyle farklı dizilişler yok arkadaşlar. Mesela 4-2-4 yok, 3 ofansif orta sahalı diziliş yok. Geçen hafta olan 3-4-3 dizilişi vardı. Kanatlı, açıklı, ofansif orta sahalı. Mesela o da yine gitti. O Japon takımı bir hafta oluyor, bir hafta olmuyor. Bu hafta yine dizilişi değiştirmiş. Şöyle dikkatimi çekenlere baktığımda 4-2-2-2 dizilişi tek bir takımda var arkadaşlar. Kolombiya takımı Cali R isimli takım bu dizilişi kullanmakta. Ayrıca 4-2-4 yok ama Fransa milli takımı bu dizilişi uzun süredir kullanıyor. Belki dikkatinden kaçan arkadaşlarım varsa bu tarz bir dizilişi de denemek isterseniz Fransa milli takımı uzun süredir böyle santraforun hemen arkasında gizli forvet, GF'yi SF yapamıyoruz. Sağ kanat, sol kanat. Oyunun tercih edilen dizilişlerinden birisi de 4-1-2-3 dizilişi. Hazır dizilişlerde var ama bunların ofansif orta sahası açıkları biraz daha geride. Bu takımlar haftalardır aynı şekilde devam ediyor. Bu hafta da yine bu dizilişe sahipler. Videomuzun sonuna geldiğimizde arkadaşlar Twitter'da gördüğüm bir haberi de sizlerle paylaşmak istiyorum. İlerleyen haftalarda bu formaların oyun içerisinden satılabileceği söyleniyor. Büyük ihtimalle eFootball puanı kısmına da eklenebileceği tahmin edilmekte ama belki paketler gelir, paketlerin içerisinde satılır. Belki eFootball puanıyla satılır. Güzel formalar da var. Mesela şu Milan'ın forması benim çok dikkatimi çekti. Ya da eFootball'un kendi formaları, kendi tasarımları. Milli takımların formaları var. Fransa milli takımının forması. Aşağıda da kırmızı tonlarında formalar. Ama ben şu formayı da seviyorum. Yani bu eFootball'un tasarımı bir hoşuma gidiyor ama Milan'ın formasını çok beğendim. Benim en çok beğendiğim bu desenler oldu. Bunlarla alakalı da ilerleyen günlerde bir gelişme olursa arkadaşlar ben de sizlerle paylaşmaya çalışırım. Şimdiden herkese mutlu, sağlıklı bir hafta olmasını dilerim. Hoşçakalın.